Eyzu billahi min Bismillahirrahmanirrahim. El hakümü tekasür hatta zürtümül mekabir. Kella Sefet talemün sümme kella Sefet talemün. Kella lev talemun ilmel yakin. Leteravunnel cehim. Sümme Ha aynel yakin. Sümmeletüs ellünne yeme izini anin ne'im. Sadakallahu lezzimim Subhane rabbike rabbil İzzeti, amma yesifun ve selamun alel murselin Velhamdülillahi rabbil alemin Tekabbel minne ve şümezzane ve erham mevtane bi hürmetilli Fatiha